Aa, beni gördü, beni gördü. Yakala bak. Hocam! Hocam gel! Oo, orada. Niye tuzak çalışmadı? Bunları. Hop, hop, hoba. Hop.
Buraya geliyor.
Aha! Bir saniye. Hemen yanına doğru Paşa'ya ne oldu? Triano.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz?
Kötü öğretmen.
Evet, kötü öğretmen sabah sabah Seda Sayan'ı izliyor. Tam mutfağa gidiyor, kendisine kahve yapacak. Ben de gidip o televizyonu çat diye kırıyorum.
Başına kıracağız.
Başına kıracağız. İyi seyirler. O televizyonu parçalayacağız.
İlk başta da söylemişti o sözünü.
Başaracağız.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Kötü öğretmene bela olacağız.
Televizyon.
Bela bela.
Ha.
Gördüğünüz gibi kötü öğretmen sınıfta televizyonunu izliyor. Çocukları dövmeye çalışıyor.
Yedi bela Zeko.
<laughs>
Evet. Ben onun.
Hadi başlayalım.
Başlayalım bakalım.
Kapısı da kocaman ha karının.
Aa, baksanıza yukarıya bile kırmış.
Evet.
Tamam, sessiz olun şimdi.
Kapı kilitli.
Kapı kilitli.
Kapı kilitli. Bunun anahtarı burada. Tamam mı?
Evet.
Yanda.
Oo, burası da kilitli.
Oo, işte burada.
Ha, beni gördü, beni gördü.
Olamaz, gördü gördü gördü, kaçalım. Yanımızda, tam yanımızda.
Woohoo! Yakala bakayım beni.
Hadi bakalım.
Sus. Dur bakayım.
Geliyor.
Bir şey değil. Aha, hala geliyor bu salak kadın.
Niye koşuyor acaba?
Bak buradan girmemiz lazım yine. Tamam mı? Bu anahtar neredeydi? Diğer taraftaydı değil mi? Değil mi?
Evet.
Aa evet, diğer
Anahtar.
Kadın ne yapıyor ya?
taraftaydı.
Kötü öğretmen bir şeyler yapıyor galiba.
Tanıyor musun kadın falan? Daha önceden. Sınıf öğretmeni mi?
Hayır ya, böyle öğretmen olmaz olmasın.
Evet, anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk. Anahtarı güzel ama kendi çirkin bir kadın.
Evet.
He, deli.
Anahtar da kaplı. Arkadaşlar şimdi biz o yeşil kapıyı açabilirsek tam solunda, yani sağında anahtarlar var. O anahtarları alabilirsek bütün kapıları açabiliriz.
Evet, bu gözlüğü ona taktırmazsam benim adım Zekeriya olmaz.
<laughs>
Tuzağı da alalım.
Aa dur, geliyor sanki.
Yok yok, buraya gelmiyor.
Dışarı çıkıyor.
Bakalım bir.
Evet, dışarı çıkıyor.
Girelim önce bir.
Dışarı çıkıyor.
Ayakları da 45 numara ya.
Evet.
Baksana. Aha, dur.
Oo, dışarı çıkıyor.
Bir saniye. Tamam, dışarı çıktı.
Daha iyi zamanımızı kazandırmış olur.
Evet. Önümü göremiyorum çünkü.
Sinek var içeride.
Baksanıza fotoğrafına.
Tamam durun.
Hemen çekelim şunu.
Bura değildi, bura değildi.
Burası değil.
Elimizi
Burası değil. Neresiydi?
Kapı kilitlenmiş.
Burası mıydı?
Burası da değil.
Burası da değil.
Orası olabilir.
Kapıyı kilitlemiş.
Evet burası. Burası dur.
Evet. Şuraya koyalım.
Buraya tuzağımızı kuralım.
Oo, telefonu şey.
Televizyonu burada.
Ama bir şey bulmamız lazım.
Televizyonu burada. Biz buradan çıkalım. Buradan çıkalım.
Buraya geliyor.
Nerede ama o? Dur.
Anahtarları alalım.
Oo, anahtar.
Evet, evet, evet. Bütün anahtarları alalım.
Oo, geliyor geliyor geliyor.
Gelsin. Gelsin.
Bütün anahtarları.
Gel bebeğim. Gel bana doğru gel.
Kilitledi.
Birinci anahtarla bu kapıyı bir açalım önce. Bakalım nerede?
Olamaz.
Hocam!
Orada.
Hocam ben buradayım hocam.
Ay geliyor.
Gel. Ama o dön. Ya mouse dönmedi.
Yeah.
Çok sinirim bozuldu ha.
Evet ya.
Mouse dönmedi.
Mouse dönmedi arkadaşlar ya.
Bizim suçumuz değil ya. Böyle öğretmen olmaz olmasın hayatta.
Odayı bulduk. Ama işte kırmamız için bir şey lazım.
Ben de anahtarların yerini hatırlattım size.
Tamam. Ben halledeceğim.
Evet.
Ben halledeceğim.
Aa bakın orada bir şey var, onu alabilirsiniz. 75 lira.
Testere.
Hadi hadi geçelim. Baksanıza orayı da kapamış.
Tamam burayı hızlıca geçmemiz lazım.
Bir de alkışlıyor
Karıcalı.
Tamam şimdi bekleyin.
kendini.
Bekleyin.
Hemen o dışarı çıkacak şimdi.
Evet. Önce onu biraz süründürmemiz lazım.
Evet.
Zili çalalım. O da vaktimizi almış oluruz.
Evet.
Zili mi çalalım?
Evet.
Aa, ama yanımızda tam.
Zili çalmayacağız. Zile basacağız. Ha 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 ha.
Ah geliyor.
Geldi.
Ho ho.
Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Ama ya dışarı çıkması olmasın?
Geliyor da geliyor. Dışarı çıksın daha iyi.
Kandırdık, kandırdık.
Seni geberteceğiz. Telefonunu çalacağız. Televizyonunu kıracağız.
O ne lan? <laughs>
<laughs>
Değişik bir ya.
Manyak mısın oğlum sen?
Aa geliyor sanki.
Tamam buraya gelmiyor galiba. Buraya mı geliyor?
Dışarı çıkıyor.
Bence yok, hayır.
Ay odasına gidiyor.
Aa bakalım bunlardan alalım.
Tamam bir saniye, bir saniye. Bir saniye bekle.
Çıkamadık. Hemen çıkalım.
Bu buraya geliyor olabilir ha.
Bence buraya geliyor. Buraya geliyor. Ay gelmiyor.
Hı, gelmiyor. He, yanına yanına gitti.
Ay, bir şey diyeceğim. Ödüm koptu ha benim.
Benim de. Şu anda önümüzde mutfak var.
O odada değil değil mi şimdi?
Odada.
Odada.
Orada televizyonlu odada.
Burada.
Ay bu televizyonlu oda neresi ya?
Orası işte.
Tamam bir saniye. Evet burası. Burası burası.
Buraya geliyor.
Tamam buraya geliyorsa ben de ona güzel bir sürpriz yapacağım.
Geri.
Ama buradan çıkış yok.
Buradan çıkış yok.
Tamam bir saniye.
Hemen kaçalım.
Bir saniye. Hocam!
Hocam.
Dışarı çıkıyor, dışarı.
Dışarı çıkıyor.
Dışarı çıkıyor.
Biz anahtarları alalım hemen.
Hocam! Hocam gel!
Hocam git. Hocam git.
Oo hoca, hoca.
Ay!
Niye tuzak çalışmadı?
Evet.
Ayağının sıkışması lazımdı ama.
Olmadı işte. Diğerki videoda durdu kadın. Kalp krizi sandık.
Evet.
Sen gözlüğünü takmadın diye olmadı Zeko.
Ben niye taktım ya?
Tak hemen gözlüğünü.
Önümü göremiyorum.
Tak hemen gözlüğünü.
Taktım. 75'lik testere alalım.
Sizce de öyle değil mi? Zeko gözlüğünü taksaydı olurdu.
75'lik.
75'lik bunu da aldık, daha rahat.
Evet.
Tamam.
Hem.
200 liramız kaldı.
Tamam durun.
Evet, 200 TL'miz kaldı.
Of ya.
Seni geberteceğiz kötü öğretmen.
Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne?
Ne?
Tahmin edin.
Ne?
Ne?
Bekleyin, göstereceğim şimdi.
Ama göster, ben dayanamam ki.
Tamam. Tamam.
Ama ben önüm göremiyorum gözlük taktığımda.
Ben direkt o kapıyı açacağım. Çünkü biraz önce oynarken bir şey gördüm.
Ne gördün?
Evet. Hatta Leyli de gördü. Bana söyledi. Ben ama ondan önce görmüştüm.
Ne?
Bak göstereceğim şimdi.
Çekici al dedi.
Ver.
Hayır. Çekici alacağız ama nasıl alacağız?
Nasıl alacağım?
Görürsün.
Anlamadım ben vallahi.
Bütün görevi bitireceğiz.
Seni geberteceğiz.
Şunu bir alalım.
O nereye geliyor o cadı karı?
O koca karı.
Bunu, bu kötü öğretmeni
Oo.
Bunun ismi Jale olsun.
Hayır hayır, tam bizim yanımızda olacak.
Çirkin Jale. Bak burada ne var?
İşte ben o gün söylemiştim.
Bununla ne yapacağız?
kapıyı açacağız.
Kapıyı açmayacağız bununla. Ne?
Camları kıracağız.
Camlardaki tahtaları sökeceğiz.
Nasıl bildim ama?
Sökecek mi peki?
Oo, dışarı çıkıyor.
Gelmiyor dışarı. Üst katta şu
Arka
Ha, üst katta şu anda.
an.
onu, bu kötü öğretmeni
O salondan gidebilirsin. Bunu da kırabilirsin.
Bir saniye.
ben konuşuyorum.
Tamam.
Bir saniye. Bak şimdi. Bunları sökebilirim.
Evet, sökelim.
Hop. Hop. Oba.
Söktüm.
Evet.
Şimdi gel bakalım.
Öğretmenim gel bakayım. Ben şimdi sana tekrar tuzak kuracağım.
İşte odadayız.
Dışarı çıkıyor.
Bir dakika. Bak bu sefer oldu. Çok güzel kurdum tuzağı. Bir tane daha var değil mi?
Dışarı çıkıyor, dışarı.
Tamam, dışarı çıkmıyor. Bir saniye. Bir tane daha tuzağımız var bizim. O tuzağı da buraya kuracağım tam.
Olamaz, dışarı çıkarsa, pencere açık durursa.
Bir saniye, bir saniye. Gel bakayım hocam. Nerede bu? Aha.
O gördü. Arkamızda, arkamızda, önümüzde.
Hayır, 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 gel.
Hayır ya, önümüzden çıktı ya.
Ya gene dönmedi ya.
Bu sinek hala öldürüyoruz ya.
Evet, bir tane de sineğimiz var yanımızda şu an.
Evet ya.
Adı da Cenk.
Bu kötü öğretmeni lavabonun deliğinden aşağı sokacağız.
Wow!
Kafasını sokacağız.
Woo!
Bizi öldürmeyin ne demek ona göstereceğiz.
Woo! Woo! Tamam. <laughs> Beni korkutma.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu sineğin adı bizim sineğimiz. Kötü sinek.
Bu da kötü sinek. Tamam, geliyoruz.
Bak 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 bak. Bizi
Çok hızlı geliyoruz öğretmenim.
Alkışlıyor bir de cadı karı.
alkışlıyor kendisine.
Çok seviyormuş o programı. Seda Sayan'la evlendirme programını izliyor.
Evet ben de. Evet.
Aslında onu alıp üst kattan girebiliriz.
Ama arkadaşlar siz
Neye?
O çelingeri.
olun, sakın kötü davranmayın.
Evet, üst kattan girebiliriz ama televizyon alt katta.
Alt katta o dışarı çıkarken bir saat uğraşır bahçeyle.
Ben şimdi biraz önce gene bir şey gördüm. Onu yapacağım.
Ay ne gördün sen de zeki misin nesin ya?
Ne? He ya, gözü vallahi kartal çıktı ha.
Evet. Bak bir şey gördüm. Çekiç gördüm.
Çekiç.
Çekici mi?
Aa televizyonu kıracağız.
Çekiç. Televizyonu kıracağız zaten. Görevimiz tehlike 5. Çekiç.
Nerede?
Önce dur şunu bir alalım, bir buradan girmeyi deneyelim.
Aa dur o zaman nereye gitti bu?
Ne diyor? Aa, enerjimiz bitiyormuş.
Olamaz.
Enerji içmeliyiz. Hemen enerji.
Enerji çok para arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aldık.
Aldık enerji.
Bilmiyorum neyle aldık ama aldık.
Oo.
Mutfakta.
Mutfakta.
Evet, mutfakta.
Evet.
Geliyor. Kapıyı giremedim. Evet.
Hemen.
Şu tuzağı alacağım. Bu kez son kez deniyorum bu tuzağı.
Evet.
Olamaz, kapıyı kapa kapıyı.
Kapıyı kapatmıyorum. Bilerek kendimi göstereceğim. Hocam!
Orada.
Ne?
Geliyor.
Geliyor bu sefer. Tuzak hani?
Tuzağı almış.
Tuzağı aldık.
Tuzak gitti.
Kaç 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 kaç.
Tamam dur. Tuzak niye gitti?
Evet.
Tuzak bu değil mi?
Ama niye tuzak gitti? Bence biz üzerinden geçtik, tuzak da gitti.
Bence şu pastamızı alalım.
Pasta aldık.
Yüzüne fırlatalım.
Aa çekiç.
Olabilir mi? Çekiç de var. Çekici de aldık. Evet.
Hemen televizyonunu kıralım.
Televizyonu kır.
Nerede?
Önde önde.
Salonda.
Hayır hayır salonda o televizyonu kır.
Salonda.
Evet hemen.
Dur dur. Televizyondan önce işimiz var. Ne işimiz var biliyor musunuz? Bu tuzağı ben...
Buraya geliyor. Üzerinden geçmemeliyiz.
Buraya geliyor. Olamaz. <laughs>
Aha!
Aa.
Kaç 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 kaç.
Bir saniye.
Aa bir şey yapmıyor. Kaç.
At.
Hayır.
Aa ya. Of ya. Bununla başaramadık ya.
Çekiçle kırsaydın kaçsaydın.
Çok haklısın.
Üzüldük.
Tamam çocuğum tamam tamam. Ben sana dedim kır onu.
<laughs>
Bir vaktimiz vardı.
Ama kıramadım. Tamam, şimdi kıracağım.
Arkadaşlar
Allah.
Ben onun yüzüne pastayı yapıştıracaktım.
gördüğünüz bir şey olmaz. Al gözlüğünü tak. Al gözlüğünü.
Ver o gözlük, belki bana uğurlu gelir.
<laughs> Sana ben takacağım.
Bam bam bam. Arkadaşlar ve bize abone olmayı unutmayın.
Tabii.
Demiştik.
Evet arkadaşlar, en önemli konuya Zeko değindi.
Cadı karı.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Cadı karı.
Kanalımıza abone oluyoruz.
Abone olmanız lazım. Beğeni atmanız lazım. Çok
Yoksa biz
Hele bir
zor değil.
üzülürüz.
durun, ben bir şey diyeceğim. Cadı karı, şimdi ben seni tuvalete sokmaz mıyım, sen bizden adam ekmiş.
Tamam. Geliyoruz.
Görürsün sen gününü.
Geliyoruz. Gözlükleri taktım, bir havaya girdim lan. Ne oldu lan bana? Çıkarma çıkarma. Çıkarma.
Çıkarma çıkarma.
Çıkarma bak bu oyunu.
Üst kattan gir.
Tamam bana karışmayın bakın.
Üst kattan gidelim.
Benim taktiğimi yapın.
Üst kattan girmeyeceğim. Onlara kunduz taktiği yapacağım. Böyle bak.
<laughs> Ya hadi ya.
Çekici alalım, üst kattan gidelim bence.
Bence çekici almayalım. Onu bekle, direkt patlatacağım şimdi. Bak ben bütün olayı çözdüm arkadaşlar. 4-4-2 taktiği uyguluyoruz.
4 4 2 2 tahtaki iki tanesini al bari.
İki tanesini ne yapayım ya? Bir tane de odada var zaten. Önümü görmüyorum ki, karanlık oldu.
<laughs>
<laughs> Hayır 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 hayır.
Hayır çıkarma, uğur
Takma sen, ben takayım.
Tamam.
getiriyordu ya.
Evet, uğur götürüyordu gerçekten.
Aldık.
Hiçbir şey göremiyorum.
Leğen mi tak? Bir dakika, o orada, o orada, hemen hızlıca hızlıca seri seri seri.
Spor yapıyor.
Spor yapıyor.
Cadı karı.
Bir şey diyeceğim, o ön kapıdan mı gelecek?
Ya anahtarları alalım.
Evet.
Anahtara gerek yok şimdi, bir saniye.
Çekil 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 çekil.
Bir saniye şunu bir alayım.
Eve giriyor.
Gelsin eve, önemli değil.
Gel gel, seni böyle bir şey yapacağız.
Aha çekici al.
Çekeceğim.
İlk önce televizyonu kıralım.
Tamam, bu kapı mıydı?
Ne?
Evet, buradan geliyor.
Hayır ya.
O kapıdan geliyor.
Hayır hayır, biz nereye gidecektik?
İşte salona, televizyon olduğu yere.
Televizyonun orada hangi? Ay bura tamam.
İşte oradaydı. Ya burası salon.
Ay burada değil. Tamam.
Oo, gelecek buraya, buraya gelecek.
Tamam bir dakika.
Bu kapı niye kilitli?
Mutfak oğlum, biz nereye geldik ya? Bu Tamam sen o kapıyı boş ver Zekeriya.
Bu kapı niye kilitli?
Şimdi her yerden bir yer çıkıyor.
İşte televizyon orada.
Aha burası.
Biz gelmiştik.
Tamam burası.
Aa, burada, burada.
Wow! Gözlüğü niye çıkardın?
Burada dedim.
Uğur getirecekti bize. Hemen basalım.
Ya ben dedim çekici alın, vurun, dinlemediler ki.
Evet. Çek.
Of.
Hemen yapalım.
Beni dinlemiyorlar ki.
Bu kötü öğretmen.
Beni dinlemiyorlar ki.
Bu kötü.
Taklidimi yapmasana. Bakalım bir dakikada geçeceğim mi?
Hadi bakalım.
Son kez oynuyoruz, bu kez başaracağız.
Evet. Bak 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 bak. Deli deli sapık sapık.
Hemen girelim hızlıca yine. Alalım şu lanet anahtarı. Başka bir taktik yok mu ya bu eve girmek için?
Ya üst kattan girelim.
Üst kattan girelim de şimdi ta oradan alıp oraya mı gidelim?
E bir şey olmaz, ne olacak?
Yok bence o kadar gitmeyelim ya.
He.
Aslında o çilingiri alıp o pencereden girebiliriz kolayca.
Hemen girebiliriz. Hemen öyle yapacağız zaten.
Ama şimdi bu dışarı çıkacak.
Çekici alıp çıkabilirsiniz.
Çekici alıp hemen şeyi kıracağız onun televizyonunu.
Televizyonunu.
Evet.
Seni döveceğim.
Şu anda üst kata çıkıyor.
Çünkü bizi hemen yakalıyor. Çok lanet bir
Evet, hiç.
Şu anda alt katta.
kadın.
Şu anda hiçbir şey almayacağız.
Çilingir, çilingir.
Niye alacağız ki şimdi?
Pencereyi açacak.
Geliyor.
Geliyor.
Nasıl geliyor?
Olamaz, geliyor, geliyor, geliyor. Ama nasıl gördü bizi?
Geliyor lan. Tamam bilmiyorum, gördü vallahi. Sesimizi duydu galiba.
Gelmiyor, gelmiyor, gidiyor.
Nereye gidiyor bu?
Gidiyor.
Nereye gidiyor bu? Sanki başka biri oynuyor.
Tamam hemen. Bence hemen alıp bunu gidelim.
Nereye?
Evet.
Üst kattan mı çıkacağız?
Adana'ya gidelim.
Hı.
Dışarı çıkıyor. Üst katta sanırım.
Hemen biz üst kattan girelim bence.
Hayır, üst kattan değil, yan taraftan gideceğiz.
Ay, dışarı çıkıyor.
Dışarı çıkıyor.
Dışarı gelmiyor bence.
Bence
Dışarı geliyor.
Nereden biliyorsun?
dışarı geliyor. Baksana.
Nereye bakıyorsun? Nasıl anladın dışarı geldiğini?
Pencereye çünkü hep dışarı geliyordu bakın.
Bakayım. Dışarı gelmiyor şu an.
Yine gelecek.
Şimdi ben bu yan odaya geçeceğim. Bu yan odadan...
Dışarı çıkıyor.
Tamam bir saniye. Yan odadan bu çekici alacağım. Hemen yan odaya gireceğim. Bu kadının televizyonunu kıracağım.
Kırdık. Dışarı. Olamaz, içeri giriyor. Pencereden çıkmamız lazım.
Hemen buradan. Woohoo! Kaçıyoruz.
Çok iyiydi.
Kimse bizi yakalayamaz.
Tabii ki. Evet.
Hemen.
Hadi. Ne oldu?
Hemen hadi.
Seda Sayan'ı izleyecek şimdi.
Hadi.
Seda Sayan oldu. Triano.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Ağlıyor ağlıyor.
Ağlıyor.
Biz de ağlayalım mı?
Ay.
<laughs> Çok üzüldük diyeceğiz ama üzülmedik. Niye? Biz yaptık yaparız.
Evet.
Biz yaptık dediğimizde yaparız. Hiç vazgeçmeyiz. Onu öldürürüz.
<laughs>